Selamlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash Royale'da oyunumuzu oynayacağız. Hazırsanız başlayalım ve ilk maçımıza geçelim. Ve ilk adamımız geldi. Nigla diye biri. Bol şans deyip emojimizi yollayalım. Cehennem ejderi attı, şöyle havaya bir şekilde. Boşu olsun diye biraz doşasınlar dedik. Oğlum çok hızlı eritti ya. Hadi bir tanesini öldür bari. Çok zarardayız şu anda. Bakalım. Arkadaşlar ben kazandım, ben size kaydedeceğim, haberiniz olsun ve görüşürüz. Ve ilk elimizi kazandık. Ve ikinci maça geçelim. Ve yeni efsanemiz Elektro Büyücü açıldı. Bir teşekkürler bir hayırlı olsun isterim. Ve arkadaşlar ikinci maçımıza geçelim. İkinci adamımız geldi. Bol şans deyip emojimizi yollayalım. Yok. Neyse arkadaşlar, ben kazandığım anda size kaydı açacağım. Takipte kalın. Bir adamın ilk kulesini aldık. Ve bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Ve arkadaşlar ana kuleye şu anda alıyoruz. Adam oyunu saldı. Çünkü sadece şeyle dokunabildi. Sadece bir tane büyüyle, o da tabii neydi? Sarmaşık mı? Öyle bir tane büyü vardı. Onunla dokunabildi ve 3 taş çektik ve 3. maçımıza geçelim. Ve efsane bir joker kart geldi. Çok güzel. Ve arkadaşlar galiba dördüncü maçımız ve dördüncü maçımıza geçelim. Ve arkadaşlar LCB diye biri. Bakalım kazanabilecek miyiz? Arkadaşlar ben kazandığım anda size şeyi kaydı açacağım. Takipte kalın. Oy. Bir dakika, şu anda durduramam. Evet arkadaşlar, ben kazandığım anda size kaydı. Ve arkadaşlar şövalye ve minyonlarla anca bu kadar vurduk. Daha atak kartımı bile atmadım. Aynı yerde duruyor. Ve ben arkadaşlar kazandığım anda veya kaybettiğim anda size kaydedeceğim. Ve koç binici tekrardan hayatımızı kurtardı. <laughs> Çok eğlenceliydi.
Öldür barbarım, öldür. Ve arkadaşlar kazandık. Ve ben sizi hiç bekletmeyeyim. 5. maçımıza geçelim. Ve arkadaşlar galiba 6. maçımıza geçelim. Ve arkadaşlar ben söylemeyi unuttum. Böyle biri geldi. Anlamadım ismini nasıl bir şey. KN Kron diye biri. Neyse arkadaşlar, ben kaybettim veya kazandım anda size kaydı açacağım. Bekleyin. Ve arkadaşlar son 94 canımız kaldı derken tabii ki fişekçisi izin vermiyor. Neyse arkadaşlar, ben kazandım anda size kaydı açacağım. Ve arkadaşlar kazandık. Neyse arkadaşlar. 7. maçımız herhalde. Ve 7. maçımıza geçelim. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Çok hızlı sürdü bu oyun. Bugün neden bu kadar hızlı sürdü bilmiyorum. Hızlı sürdü ama. Ben hala şaşkınım. Nasıl yedim? Daha 4,5 dakika oldu dakika. Ben 6. maçı kazandım. Yani 6 kere üst üste kazandım. Kaçtım ben? Burada bir yerdeydim. Ben şurada bir yerdeydim. Bakayım daha da bir şey var mı? Dur. Birazcık bekler misiniz? Bir dakika. Şu var. Ama burada zaten şey gelecek. Bu ne? Çok ne? Ha, bu şampiyon kart. Kraliyet şeyi falan diyor işte. Neyse arkadaşlar. 7 ve 7. maçımız herhalde. 7. maçımıza geçelim. Arkadaşlar biraz videoyu uzatmak istiyorum. Çünkü 6 oldu şimdi. Ben bu kadar şey atmam normalde. Ona bir şey yapmayacağım. Hatta fişekçimizi gösterelim ya, ne olur ki. Elimizde hala şey var. Önü şeyle tanklayalım. Düşünsenize mega şövalye atıyormuş. <laughs> Ne gülerim var ya. Ana kule yapamadı. Ana kule yapamadı. Ana kule yapamadı. Ama şimdi çok kötü yenileceğiz. Hissedebiliyorum. Hissedebiliyorum.
Şöyle minyonlar. Oğlum niye fıçıda ne var ya? Niye herkes fıçı oynuyor oğlum? Ya benim göremediğim bir şey mi var bu fıçıda ya? Bravo, Darda bir tane vurdu. Vur lan. Lan. Öne geçti o. Neyse arkadaşlar, ben kazandım. Sizi kaybedeceğim. Bekleyin. Ve arkadaşlar galiba kazandık. Haydi lan. Öyle bir zamanlamaydı ki. Ve arkadaşlar kazandık. Ve arkadaşlar biraz zordu valla. Diğerleri kolaydı da biraz zorladım. Bu bayağı zordu. Terledim. Zorluktan terledim. Nasıl bir zorluk? Arkadaşlar destem hala aynı şekilde. Ve arkadaşlar elektro büyücüyü açtık. Çok mutluyum. Bir dakika ya, bir dakika. Arkadaşlar ben bir şeye bakıp geliyorum. Ve arkadaşlar artık sayamıyorum. Ve 9 mu 8 mi öyle bir şey işte. O maçımıza geçelim. Ve arkadaşlar Hugo diye biri geldi. Direkt şu anda var ya, direkt bir tane vuruş gözüme çarpmadı değil. İyi ana kule yapamadı. Çok mutluyum. O şeyleri temizlemek için. Çıkarma. Vur bir tane daha. Uy. Terledim. Ne yapacağız? Şöyle çekelim. Yapma abisi ya. Çok iyi savunduk. Neyse arkadaşlar ben kazandım veya kaybettiğim anda şeyi açacağım, kaydı açacağım. Takipte bekleyin.
Ona kaydı çıkmış ya. Tam da söyleyecek. Arkadaşlar, gördünüz yaptığı atakları. Abi elinde şey de yok. Yok abi yok. Yok işte yok. Tamam yok. Elinde. Ya bu nasıl bir şey olabilir? Burada en iyi çağrı burada mega şövalye, başka da bir şey yok. Buraya buna bak lan. Öldürüm onu. Hayır. Of tamam. Onu da kurtardık. Lan ne işe yaradı ki? Zıpla lan. Sanki oyunu ben yaşıyorum. Lan. Şuraya fıçı gelecek. Ana gelmedi. Abi fıçı niye atmıyor ya? Hadi bakalım, büyü döndürüyor. İlk defa maçı kaybettik. Bize karşı saldırırız. Pekka'sı var işte, bunu biliyorum. Bunu hatırladım. İyi oynuyor hala. Belki ben çevireceğim. Belki çevireceğim. Ya keşke keşişim olsa ya. Neyse ilk elimizde, son elimizde, en sondaki elimizde kaybettik. Neyse arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay. Abone olun. Hemen. Çabuk.